Herkese merhabalar. Yengeç Entegrasyon Eğitim Videoları serisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle QNB eFinans üzerinde bulunan firma hesaplarınızı nasıl Yengeç Entegrasyon'a entegre edebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Öncelikle yengeç.co adresi üzerinden sağ üst kısımdaki ücretsiz dene butonu ile devam ediyoruz. Açılan ekranda iki seçenek karşımıza çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Birincisi, iletişim bilgilerinizle yalın bir firma hesabı yaratabilirsiniz. Ya da var olan muhasebe programınızın kayıtlı olduğu hesap ile birlikte muhasebe programınız veya fatura portalınızı barındıran bir yengeç hesabı yaratabilirsiniz. Biz bugün QNB eFinans için adımlarımızı gerçekleştireceğiz. QNB Finans'ı seçerek ilerliyorum. Görmüş olduğunuz alanda QNB eFinans kullanıcı kodu, QNB eFinans şifresi, vergi numarası veya TC kimlik numarası bizden talep edilmekte. Buradaki görmüş olduğunuz alandaki bilgiler QNB eFinans'a giriş yaptığınız standart bilgilerden ziyade yengeçe giriş yapabilmeniz için tanımlanmış olan web servis bilgileri olmalıdır. Bunu eğer yengeç üzerinden e-fatura başvurusu yaptıysanız size destek olan aktivasyon işlemlerinizi gerçekleştiren temsilcinizden web servis şifrelerinizi tanımlanması konusunda yardım alıp destekte talepte bulunabilirsiniz. Eğer kendiniz e-finans bilgilerinizi oluşturmak istiyorsanız burada görmüş olduğunuz QNB eFinans bilgilerimi nasıl alabilirim rehberindeki adımları tamamlayarak QNB eFinans şifrenizi rahat bir şekilde, web servis şifrenizi rahat bir şekilde oluşturabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz QNB eFinans portalına giriş ekranına tıklayarak öncelikle giriş işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Buradaki 1 ve 2, 3 şeklinde ilerleyen basamaklar size yönlendirmeye dair işlemleri gösterecektir. Buradaki basamaklara göre yönetim sekmesi altından genel kategorisinden kullanıcı tanımları seçeneğini seçip ilerliyoruz. Görmüş olduğunuz bilgileri aşağıdaki yönlendirmeye göre doğru bir şekilde form alanını doldurabilirsiniz. Yeni kullanıcı ekle diyerek ve bu kullanıcıya bazı yetkilendirmelerde bulunmamız gerekiyor tabii ki. Bu kullanıcı yengeç özelinde bir kullanıcı olacak ve e-fatura, e-arşiv dokümanlarını oluşturma, saklama, görüntüleme, arşivleme, iletme gibi bu kapsamlı bir yetki alanının bulunması gerekecek. Burada görmüş olduğunuz yetkileri buradaki listeye taşıyarak yönlendirmedeki basamakları takip edip kurulumu tamamlıyoruz. Kurulumu tamamlamamızın ardından bu şekilde bize kullanıcı kodumuz ve şifremizi içeren bir e-posta iletilmiş oluyor. Burada görmüş olduğunuz kullanıcı kodu ve şifreyi arka planda görmüş olduğunuz buradaki alanları dolduruyoruz. Buraya da firmamıza ait vergi kimlik numaramızı giriyoruz. Ardından giriş yap seçeneğiyle firma hesabımızı yaratmış oluyoruz.
Ardından yapmamız gereken tek şey yaratmış olduğumuz firma hesabı üzerine satış yapmakta olduğumuz eticaret sitemiz, satış yapmakta olduğumuz pazar yeri mağazalarımız ve kargo firmalarımızı entegre etmek ve gelen siparişlerimizin QNB eFinans portalına aktarılması şeklinde ilerliyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bugünkü işlemlerimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.